Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Oppo telefon Samsung telefona aktarım nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefonunuzda araçlar telefon aktarma adımlarını takip edip yeni telefona aktar seçeneğinde Samsung telefona aktarabilirsiniz. Telefon aktarma seçeneğinde Samsung telefonu Oppo telefonu içerisinde bulmanız gerekiyor. Samsung telefonu bulduktan sonra aktarımı yapabilirsiniz. Telefon aktarım seçenekleri araçlar bölümünde yer alacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Oppo telefon Samsung telefona aktarım nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.